Evet, düğünler nasıl olur? Çalgıyla, çengiyle olur ama bunu layıkıyla gerçekten yıllarca emek veren Grup Avşar'ın da kurucularından, abilerinden, hocalarından tüm dünyayı sesini duyurmuş olan çok kıymetli bir hocamız var yanımızda. Sipsi'nin efendisi, aslında o nefesin sesi kimi? Hüseyin Demir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O Sipsi'den böyle bir seslenir miyiz, bir ses olur muyuz efendim?
Yeni bir sipsi çalacağım böyle. İlk defa görülecek bu. Hep su kamışından alıyordu. Bugün bir ağaçtan bir sipsiyle geldim. Bunu da ilginç olarak bu seyircilerimize paylaşalım.
Hangi ağaçtan yapılmış hocam?
Bu kokobolo diye bir ağaç. Evet. Çok sert bir ağaç. Bunu bir usta arkadaşımızla yaptık. Yani açtırdım ben kendim ölçülerini ölçülendirdim ve güzel bir sese ulaştık. Bunu sizlerle paylaşalım o zaman.
Şimdi dinleyelim bakalım.